Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün e, Napoleonic Wars oynuyoruz. Yanımda Menderes abim var. Menderes abi hoş geldin.
Hoş bulduk yavrum. Şimdi
Abi sürekli Warband Multi'de baktık hani adamları ağlatıyoruz. Biraz da dedim girelim de Napoleonic Wars'ta tüfeğin ucuyla ucuyla vuralım kafalarına dedim. Sağ olsun Menderes abi de kırmadı beni.
eyvallah kardeşim. Şey ama burada biraz sıkıntı yaşayacağız gibi on saat tüfek dolduruyor ya.
Aynen abi, olmadı X'e bas, e, süngüsüyle vur adamların kafaya kafaya ya.
X'e basarak mı?
Aynen abi, X'e bastığın zaman süngüye geçiyor.
Ha, değiştiriyor.
Aynen. <clears throat> Arkadaşlar bu arada e, Menderes abinin kanalından da bu videoyu izleyebilirsiniz. Green screen'le falan böyle. Zaten Menderes abinin kanalına da göz atın abi. Daha bakmadıysanız yani hangi mağara diye sorarım ben adama. Tavsiye ederim, videonun açıklama kısmında linki var.
<laughs> Aynen arkadaşlar, hepinizi bekleriz. Şimdi e, abi sen neredesin? Bak bu da e, kule var. Ben onun girişine doğru geliyorum tüfekle böyle. Tin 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 tin.
Abi ben bir yerde çömdüm, pustum bak, kayaların arasına bir yere girdim. Önüme gelene sıkıyorum.
Aha koydum birine ben tüfekle.
Gördüm abi, gördüm.
Tüfekle birine koydum. Of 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 of.
Hem de klandan birini vurmuşsun.
Lan ama nasıl vurdum görmen lazım videoda ya.
Abi ben de nasıl... <laughs> Ben şu an boş boş sıkıyorum ortalığa. Kayalara bir yere geçtim, siper aldım. Kimse de beni göremiyor. Amip gibi oynuyorum ya şu an, yemin ederim sana.
Abi zoomlama mumlama ne bunda ya? F'ye basıyorum falan geçmiyor.
R R. R abi. R'ye bastığında birincil bakış açısına geçer. Birazcık da olsa zoom yapmış olur. Abi adamlar gemiyi hareket ettiriyor. Adamlar gemiyi hareket ettiriyor abi. İnşallah geminin top atarı falan yoktur. Bismillah, hadi şunu bu vuralım.
Abi aldı adam ya o.
Ulan vuramadık ya. Gemide top atar falan var mı acaba? Ben en çok onu merak ediyorum.
Abi o, o mesafeden vursaydım yemin ediyorum burada herkes beni alkışlardı. Yemin ediyorum <laughs> alkışlardı. Şey abi e, sen gemide misin?
Ben gemide değilim abi. Kayaların bir yerin içine geçtim böyle. Kimse beni göremiyor. Ben herkese sıkıyorum da kimseyi vuramıyorum. Neyse inelim aşağı, korkanın çocuğu olmaz ya. Bak gemideki elemanı gördüm. Denedim ama olmadı abi. Gemideki elemana tutturamadım. Burada herkes birbirine karşı zaten.
Aha aldım. Milliğin diye bir tane e, adam aldım.
Gördüm abi, gördüm skor tablosundan.
E hacı sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor şu an?
Ben, ben ne yapıyorum?
He? <laughs>
Ben duran adamı vurmaya çalışıyorum ama duran adamı vuramıyorum abi. Öyle içler acısı bir durum, biliyor musun?
Aha bak birini deldim abi.
Oo adamsın.
Birini deldim de adam A F K falan da herhalde. A K S'ydi. A F K. Abi yalnız bir buçuk saatte dolduruyor şarjörü biliyor musun? Tek atımlık şeyim var gibi düşün ya. Harbiden yani tek atımlık kurşunum var gibi düşün.
Hadi be.
Çok geç reload ediyor.
Hacı yemin yemin ederim dizi izlesen daha çok e, daha az sürer ha. Oo biri sıktı bana.
Aa o sen misin abi?
Dizi-
Menderes abi arkana bak bir.
Aynen sen
Arkana bak. Benim ben ben. Ben tüfeği yukarı kaldırdım, beni vurma.
<laughs> kanki bunları indireceğiz.
Abi geliyor bak, bir tane geliyor, bir tane geliyor. Ben süngüyü çektim.
Dur dur onu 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 şey alacağız. Dur gitme üzerine gitme dur. Gel.
Arkalı önlü mü yapacağız?
Kaçıyor ka kaçıyor kaçıyor.
Abi gel kulenin içine falan girelim.
<laughs>
Şu binanın içine falan pusalım.
Gel gel gel. Tamam. Buradan indirmeye çalışalım abi.
Abi ben silah dolduracağım, sen beni koru.
Bu ne?
Gardla sandık. Ama açılmıyordur herhalde.
Açalım. Açılıyor şu an.
Açılıyor mu? Abi biri sana sıkıyor, dikkat et oradan. Biri geldi, biri geldi.
Abi kafama bak.
Deldim. Abi biri daha geliyor. Sıçtım ağzına.
Oo işte adamsın adamsın.
Sıçtım ağzına onun da.
Yalnız kafamdakine bakar mısın ya?
Abi on numara içeri geç, içeri geç. İçeri geç de silahı doldur. Birimiz doldururken diğerinin gardlaması lazım.
Aynen.
Ama güzel ekip oyunuydu abi. Güzel ekip oyunuydu.
Aynen aynen muhteşem. Muhteşem. Bu burada var ya bak geleni geçeni deşeceğiz bak şimdi bekle.
Abi bu işte yaşamak da ölmek de bir ekip işi abi.
Aynen. Ya bak ne yapacağız biliyor musun?
Yaşamak da ölmek de.
Burada içeride bekleyeceğiz. Geleni vuracağız abi. Çünkü buradan kaç kaçışı yok biliyor musun? İçeri girerken kaçışı yok yani.
Aynen abi. Aynen abi. Abi bu arada beni beni iki dakika gardlar mısın?
Her türlü mermiyi yiyecek.
Ben bir bakayım oyunu capture'ladı mı bizim oğlan. Beni iki dakika gardla abi.
Tamam baba sen.
Tamam abi capture'ladı. Nice, nice. Sıkıntı yok. Girdim. Buradayım abi.
Tamam hacı baba. Ee, ben de bek bakıyorum hani sağa sola.
Ben şu an duvarın arkasından yana bakıyorum da bak bir tane atlı geliyor. Gelişine bir sıksam bu şuna. Denedim şansımı da. Aa.
Yok. Aa! Aa!
Oo biri geldi. Deldim. Yok öyle. Abi beni niye de...
Abi!
Camda...
Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
Be- beni beni sen mi deldin acaba?
Evet, özür dilerim.
Yo no problem de. Ulan ulan adamın üzerine şeyle gittim abi tüfeği doğrultarak. Neyse ben aynı noktaya gelirim ya. Oo birinin gemisi karaya vurmuş. Seyah. Ulan onu nasıl vuramadım ben ya? Şu an utanıyorum kendimden.
Abi Napoleonic var skill'lerim.
Abi sahilde bir tane kule var.
Hı.
Oraya gelsene. Ku- direkt kumsal sah şey kulesi.
Abi ben şu an e, batık bir geminin oradayım da gemideki adam beni şu an şey yapıyor muhtemelen, e, campliyor.
Ha, haşamat mı ediyor?
Abi birini ulan ulan yakındı be. Yakındı be, hakikaten yakındı be. Harbi yakındı yani abi. Harbi yakındı yani. Ulen ulen. Yine bana yeminimi bozdurdunuz.
Abi.
Hala orada mı?
Abi aldı adam ya. Ben bloklayamıyorum ya. Adam tabii ondan faydalanıyor.
Abi gemideki adamları düşürdüm. Şu an gemi benim kontrolümde.
Abi e, sahile çıkmış bir gemi var burada abi.
Aynen o gemi beni, bende işte şu an.
Tamam, senin gemine geliyorum şu an.
Umarım aynı gemiden bahsediyoruzdur. Benim bir kısmı yanıyor. Arka tarafı falan yanıyor.
Sahile çıkmış ya. Aynen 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 doğru.
Tamam.
Aa geldim geldim geldim.
Atla mı geliyorsun?
Hayır. Ben ben buyum ben buyum ben buyum buyum buyum.
Ha bu sensin. Ben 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 tamam tamam bu da benim. Abi Z'ye basınca çömeliyorsun. Mermiyi doldururken çömel mutlaka. İyi biz bu gemiyi tutarız ya.
<laughs> Abi benim adam çı- yemin ediyorum kafayı yedi. Çığlık atıyor.
Abi bak iki kişi geliyor.
Uuu diye.
Batı tarafında. Batı tarafı mı?
Gördüm gördüm.
Ben de oradayım. Şu an nişan aldım. Abi vuruldum. Abi vuruldum. Arkada. Bizim doğu tarafında da var.
Vurdum. Onu vurdum ben hacı.
Ulan ben X'e bastım ya.
Kelleyi aldım.
Tüh. X'e bastım da şeye geçemedim.
Adam vurdu beni birader. Karpuz gibi adama baka baka. Aa tam yanında doğdum ben. Oranın tam yanında, yanında doğdum.
Abi beni beni bu herifler sürekli deşiyor ya. Bu arada serverda bir tane dişicik var galiba Melisa diye. Herkes ona yavşıyor arkadaş. Herifler oyuna bakmıyor yani abi. Herkes Melisa diye böyle. Ulan abi sen misin? Sen değilsin.
Abi çıktım ben yukarı. Ben yukarı çıktım.
Ana bir adamı vurdu la gözümün önünde.
Bak aynı yere çıktım abi gelin.
Abi ben gelemiyorum şu an. Şu an burası ölüm vadisi. Her, bu ne dünya kardeşim?
Bu kim? Bu kim?
Ölen ölene ben değilim. Ya arkadaş.
Aa aldım ben birini.
Abi çok affedersin, herifler köpek gibi oynuyor. Ciddi misin?
Abi gemi gemiyi verdik ya. Salak gibi zıpladım.
Ben geminin oradayım yine. Bir saniye silahı reloadlayayım geleceğim. A F K adamı vuramadım biliyor musun abi? Gözümün önündeki A F K adamı vuramadım.
<laughs> Abi yani kazmalıkta üstümüze yok ya yemin ederim bak.
Ya abi oynamıyoruz ki, oynamadığımızdan skill'ler de gelmiyor. Abi ben şu an gemiye doğru ilerliyorum tekrardan.
Aynen.
Sanırsam gemi boş abi. Abi sanırsam gemi boş, ben gemideyim. Ben şu an gemideyim.
Abi adam nasıl vurdu ya? Ekipman seçemiyoruz mu burada ya?
Şey, takım seçiyorsun ya abi, Türk seçiyorsun.
Batık gemi, batık gemi abi. Batık gemideyim, batık gemi.
Abi ben de batık gemideyim de herif şeyde ya. Adamlar geldi.
Geldim geldim. Gitme gitme, üzerine gitme. Geri gel, geri gel, geri gel.
Kılıç çekti abi herif. Abi herif tüfek çekti.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Tamam geldim.
Bende tüfek var, bende tüfek var.
Geldim. Abi helal olsun.
Öldü. Bu kadar basit abi. Diyorum ben sana.
Abi arkada bir tane gelen var. Arkada bir tane gelen var.
Gelsin gelsin. Geleceği varsa göreceği de var.
Reload. Reload'a kalıp bekleme.
Gitme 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 gitme. Gitme gel.
Tamam tamam.
Ne olur ne olur gitme.
Yalnız reload yapamıyoruz ki abi.
Ben reload yaptım. Ben şunu vururum da aslında yapmayacağım.
Mermi değerli ya. Ben de...
Kaçıyor kaçıyor.
Tamam abi, ben de bir iki saniye reload yapayım.
Hacı sistem bu. Tamam sen yap, ben bakıyorum etrafa.
Abi herif tüfeği doğrulttu. Herif tüfeği doğrulttu. Tam ıska attı. Iska attı aç köpek.
Vay piç. Sen reload'unu yap hacı.
Aç köpek ıska attı.
Tam orada yap. Ta- tam orada yap hacı. Or orası Z'ye basıp da yapsaydın iyiydi aslında.
Abi her türlü mıhlanacağız biliyor musun? Doğrulttu tekrardan silah. Sıktım da ulan tam kenarından geçti be.
Ah be.
Abi gel şunu kovalayalım, sıçalım ağzına ya.
Abi reloadsuz mu?
Ya o köpek zaten yandan vuramaz. O herifin e, skill'leri yok. Bak herif reload yaparken kayanın içine geçmiş abi herif. Abi ağzına sıçtık, ağzına sıçtık.
Aldık, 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 aldık. Abi bizimle açık atamaz kimse ya.
Abi dur dur. Abi şurada bir reload yapalım bak kayaların arasında.
Atlı geliyor.
Benim reload'um bitecek neredeyse. Abi bitti. Sen reload'la, ben seni guardlıyorum.
Tamamdır hacı.
Var ya şu takım oyunundan inanılmaz keyif alıyorum ya şu an.
Aynen. Ya bunu şeyde yapamazsın. Ee, normal e, native'de yapamazsın hacı.
Abi native haritaları götüm kadar ya. Gel gemiye tekrar binelim.
Gel gel abi. Aynen bu gemi bizim. Sen kim köpek lan?
Sıçtım ağzına. Melisa'ymış vurduğumda.
Va bu atı da atı da ben vurdum hacı.
Abi. Abi e, <laughs> iyi yapmışsın.
<laughs>
Abi yalnız iki yüz elli gramı vurduk. Tüm şey bize cephe alacak tüm oyun. Haberin olsun.
Oha bir, bir çocuk yazıyor. Birinci sınıftayım ben daha diyor.
Aa atlı geldi yine.
Sıkıntı yok. Sıkma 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 sıkma.
Ulan tüh. Tuttururum zannettim ya.
İyi ki bir sıkma dedik ha. İyi ki bir sıkma dedik ha.
Ya senin mermin var ya, ben ona güveniyorum. Abi geliyor. Abi geliyor eleman. Çömeldi. Çömeldi.
Vuramadım.
Ben abi ben de vuramadım ya. Abi oradan vurabilir eleman seni ha. Ben guardlıyorum.
Gel. Gitme.
Gitmiyorum gitmiyorum. Aa, herif
Aa, tamam ben, ben şimdi reloadluyorum. Tamam geldim.
Ulan. Abi ben yedim. Ben yedim. Aptal gibi süngünün önüne atladım ya. Ne diyor biz çalışmaktan...
Aldım, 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 aldım.
Gemideki sensin o zaman reis.
Aynen aynen. Gel sen bu musun? Ben re- tamam ben reloadluyorum hacı.
Ben benim ben. Reloadla abi, ben guardlıyorum seni. Bir tane eleman yine kayaların oraya geçti.
Kaça kaç oynuyorsun sen hacı?
Abi ona sekiz oynuyorum, sen de altıya yediye sekiz.
Aynen güzel.
Ulan ulan neredeyse vuruyordum elemanı be. Oradan vurabileceğini mi sandı acaba ben sağ sol yaparken?
Ay şerefsizin çocuğu.
Kılıç çekip geliyor, kılıç çekip geliyor.
Oo kılıç sıkıntı.
Reloadladım. Ulan oradan nasıl kaçırdım be? Abi ikili tim bunu almamız lazım. Ben soktum ona bir tane. Abi sana soktum bir tane.
Ay beni öldürüyor.
Helal abi.
Aldık.
Aldık.
Aldık süper süper abi süper. Bu takım oyunu var ya.
Abi Z'ye bastım.
Abi reloadluyorum ben de.
Aynen takım oyunu süper. Ben de çömeldim, reloadluyorum.
Ama var ya bana tükürseler ölürüm ha. Şu an öyle böyle bir durumdayım.
Abi ben, çünkü ben sana vurdum ya kazara.
Aynen.
Doğuda abi biri spawn oldu.
Sağlam vurdun.
Tam gitti o, bizi görmedi bile.
Gördüm.
Bize gör, bizi görmeyene biz de sıkmayalım abi.
Aynen aynen. Yaklaşana sıkalım. Bu gemi bizim.
Aynen. Gemiyi ele geçirdik ya. Geminin kaptanıyız abi.
Aynen, gemi bizim abi bu kadar basit. sekize sekiz oynuyorum. Şu an e, yüzyılın olayı ya.
Abi ikimiz de iyi oynuyoruz çünkü takım oyunu bak, birbirimize düşmedik, bu sefer takım oyunu yaptık. Biz normalde didişmekten takım oyunu yapamıyorduk.
Aynen aynen.
Abi birini vurdum. Lorenzo'yu vurdum abi.
Adamsın, adamsın, adamsın.
Yalnız tam geminin ortasında reload yapıyorum ya, inşallah şey yapmam, cortlamam.
Aa şurada biri var.
Geliyor mu? Abi benim silah reloadlu. Arkada biri doğdu abi, dikkatli ol. O arkadakine karşı. Sen kime geliyorsun? Köpek.
Aa, vuramadım.
Ben de vuramadım. İnan eğer ben de vuramadım.
Vurdum. A Q.
Abi herif reload yapıyor, hemen basalım şunu. Ulan elli, beş yüz metre atlarsam. Vur, indirdim, indirdim. Yine Lorenzo. Nedir bu Lorenzo'nun?
O Lorenzo yemin ediyorum Lorenzo patates oldu patates.
Sen misin abi şu?
Evet evet.
Arkamızda iki kişi var abi, haberin olsun. Doğu tarafında. Doğu mu batı mı artık? Ben yönleri bilmiyorum, öyle sıkıyor.
Birbirlerini yiyor onlar.
Aynen.
Ulan şu...
X'e bas abi, X'e bas.
Birbirlerinden vazgeçtiler. Vurdum birini. Ebolas.
Şurada biri öylece öylesine duruyor ya. Bu ne böyle? Şunu bir ki.
Şeyde kalmış olabilir. Pingi girmiş olabilir. Ama biz ping affeder miyiz abi? Şahsen ben affetmem.
Bu kim?
Umurumda bile değil.
Auf geht's Kameraden diyor.
Abi e, birisi reload yapıyor şu an. Ben onu basmaya gidiyorum geminin kıyısında. İki kişiler abi, iki kişiler. Tamam, biri diğerini indirdi. Bana doğru geliyor şu an. Ya bu herifler çok fena oynuyor be abi. Abi ben düştüm. Ben, ben düştüm, yine yanan geminin oradayım, doğusunda.
Geçmiş olsun hacı. Tamam. E, yanan gemiye gelmedi o eleman. Devam gitti.
Tamam ben geldim. Ben şu an çıkıyorum abi bak. Çıktım, yanındayım.
Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk abi. İyi ya, böyle kendimize mekan belirlememiz iyi oldu ha.
Ee, <laughs> aynen aynen.
Abi on üç dokuz benim için çok büyük bir olay.
Aha.
Tamam, boşa sallanan bir mermi daha.
Vay piç. Aa geliyor geliyor. Bir tanesi geliyor.
Gör, gördüm gördüm gördüm, çıktım, arkalayacağım onu.
Bir tane daha geliyor yandan A Q.
Ana lan, ben o herifi nasıl arkalayamadım ya? Abi bu yetmiş yedi bilmem ne çok pis oynuyor bu herif.
Sen misin abi bu?
Değilim. Eğer kimi görüyorsan değilim. Ben şu an bir evin yukarısına doğru çıktım abi. O geminin tam karşısına bakıyor. Sen misin abi?
Birini kovalıyorum ben burada. Ata biniyor adam şu an.
Tamam sen değilsin. Sen değilsin o. Ben yine güzel bir yer buldum ya. O yetmiş yedi kol bilmem ne çok fena oynuyor zaten ya. Herifin herhalde işi bu.
Aha aldım. Aha.
Gördüm. C T.
S T Lavrence.
Aynen Lawrence'ı almışsın abi.
<coughs> Abi iyi savaştık ya. Aldı adam beni. Dipçiyle vurdu bir de küfür gibi ya. Lorenzo'yu almışsın yine.
Ben mi almışım? Aa vurmuş muyum? Yok, kendi kendine öldü.
Lan biri gemi kullanıyor lan biri.
Aynen abi. Gemi hareket ettirilebiliyor. Da ben bilmiyorum nasıl yapılıyor.
Gemiye geliyorum diyecektim. Ha.
Gel A Q.
Sen misin bu?
Ba- hayır bana beni kesti. Yine o yetmiş yedi kol bilmem ne elemanı ya. Aman gına geldi senden be birader ya. Senin hiç işin gücün yok mu be birader yani? Abi.
Kimi öldürdüm? Luke Luka'yı. Luka'yı aldık.
Abi bu benim için şu an iki x başarım sayılmalı. Niye biliyor musun? Ben bir yandan...
Sen mi? Sen
Yani yine öldük. Sen...
Lorenzo'yu öldürdüm.
Aynen ben şey yaptım ya, nublaştım.
Lorenzo'yu <laughs> ben vurdum bu sefer Lorenzo'yu.
Ah be! Öldüm.
Abi ben bir de şu an çarpışırken bak bin bir güçlüklerle çarpışıyorum. İshalim bir yandan ya.
Oo, en sevdiğim ha, sulu sulu. <laughs>
Abi adam... Abi adam tüfeğin ucunu almış kabzayla şey vuruyor böyle. Köpeğe vurur gibi vuruyor böyle kabzayla. Rusların da şey abi o neredeyim lan ben?
Hacı neredesin sen? Ben gemideyim.
Ben delik deşik olan bir kaledeyim abi. Ben de gemiye doğru ilerleyeceğim de ölmezsem inşallah.
Abi tekte aldı adam, hack. Adam hack abi.
Ben birini kovalıyorum böyle de boş ver, geçtim kovalamayı. Gel kardeş gel. Kan versus. Geçirdim abi birine. Şu an
Yemin ederim hack dolu oyun ya.
şu an on beş on üçüm. Sen de on bir on üçsün reis. Abi şu sen misin öndeki? Sen misin? Sen değilsin.
Ee, önümde biri öldü.
Benim! Atlama öldürdü birini.
Sen misin bu?
O bendim.
Sen misin bu? Abi biri öldü. Abi hack, yemin ederim Allah çarpsın hack ya.
O kol bilmem ne zaten çok pis oynuyor abi ya. Ne, ne olduğunu bilmesem de çok pis oynuyor. Ben yine eski...
Denize girip yüzebiliyoruz mu?
Zannetmiyorum reis. Zannetmiyorum. Abi bu oyun bitecek gibi durmuyor. Ne dersin, ufaktan sonlandıralım mı? Bizim için iyiydi ya.
Oo, ben güzel bir kapanış yaptım hacı. Koydum mermiyi. Bence kapatabiliriz aynen bu bölümlük.
Ben de birini vurdum abi, on numara. Kapatalım o zaman.
Aynen. Güzel kapanış. Aynen.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Son anda kafadan yemesem iyiydi.
<laughs> Aynen, hoşça kalın arkadaşlar.